Adıyaman Belediyesi ASKİM ekipleri 14 mahallenin ana şebeke borularını tamamen değiştirdi. Çalışmanın içerisindeler. Şu anda görüldüğü gibi. Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere sabah saat 06'da başlayan ve gün boyu devam eden çalışmaları yerinde takip etti. Biz... Başkan Tutdere yıl sonuna kadar içme suyu hatlarının büyük bir kısmını yenilemeyi hedeflediklerini belirtti. Adıyaman Belediyesi olarak hafta sonu hafta içi demeden yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz. Birkaç gün önce duyurusunu yaptığımız ve özellikle 14 mahallemize içme suyu sağlayan içme suyu şebekemizdeki deplasi işlemlerimiz konusunda ekiplerimiz sabahın saat 6'sından beri yoğun bir çalışmanın içerisindeler. Şu anda görüldüğü gibi burada çok büyük bir iş başardı ekiplerimiz. Yeni hattın eski hatla Deplasiyelerini Biz şu anda gerçekleştiriyoruz Ve Yeni hatlarımızı adım adım Devreye sokacağız Şehrimizin Altyapısını Yenileyeceğiz Bundan sonra adım adım Hatımızı yenilediğimiz mahallelerden Vatandaşlarımızın içme su ihtiyacını karşılayacağız Ve yıl sonuna doğru Bu çalışmaların büyük bir kısmını tamamlamış olacağız Görüldüğü gibi Şehrin her tarafında çalışma var, şehrin her tarafında belediyemizin izleri var, çalışma arkadaşlarımızın gayreti var. Adıyaman'ımızı alt yapısıyla, üst yapısıyla, yollarıyla yeniden ayağa kaldıracağız ve şehri yeniden inşa edeceğiz. Bu büyük özveri çalışma için sabahın altısından beri yoğun bir şekilde gayret gösteren Askin personelimize, teşekkür ediyoruz. Bu süreçte göstermiş olduğunuz sabır, göstermiş olduğunuz dayanışma için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.